YouTube YouTube kanal ismi ne?
Kanka.
Söylemeyeceğim.
Batuhan.
Niye? Oğlum benim de YouTube kanalım var, o yüzden dedim.
Batuhan. Batuhan. Bu çocuk e, diyor ki bana. Ben e, Twitch'ten en son bin dolar bağış almış öyle dedi.
<gasps> Aa, kanıyor.
En
Neren kanıyor?
Meteor düşü, düş- düştü de.
Ne meteoru?
Yiğit sen bir milyon, bin dolar bağış almadın. <laughs> Yalan atma oğlum.
Oğlum bin dolar.
Ben öyle bir şey demedim ki, arkadaşım aldı arkadaşım.
Öyle dedin ya.
Ben de ben demedim öyle bir şey.
Hayır, hayır dedin ya. Ya hayır sen dedin şey dedin. En son Twitch'ten bin dolar bağış aldım dedim bize. Kaan vardı hatta.
Ha kesin. O, bunu Kaan izliyorsa, bunu Kaan izliyorsa Kaan'ı feci bir kandırdık ki.
Kanka çizgi çevre yapmadıysak troll
Öyle bir şey kandırdık ki. Öldü o öldü.
Beyler iyi kanka.
Ne boğazım ağrıyor.
Çizgi çevre ve ağlak tarzlık bizim troll yerlerimizdir.
Bir şey söyleyeceğim. Hmm, ismi nedir? Boğazım biraz şey kötü ya. Ay dişim kırıldı da.
Yemin var. Herkesi yendim.
Şemsiler çıkarttım. Çıkartta çıkartta şemsiler çıkarttım. <laughs>
İyi işte oğlum.
Yeah boy efsane taktiksel. Yeah yeah oh yeah.
Ay götür.
Çeko. Gerçekte olan gri taktiksel. <laughs>
Şu an ne çıkarttın?
Gri taktik.
Ha tamam, korktum.
Gri Tactical'ı bana versene, sana pump vereyim.
La burada zaten mavi pat mı? Sonra onu almayacağım. Şaka yaptım lan, gri taktiksel falan.
Bende gri vardı.
Ben sandık bulamadım. Ding.
Ben evi patlatıp bütün sandıkları aldım. Ehe iyi. Oh what?
Trambolin buldum. Evin içinde trambolin buldum.
What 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 what? Hiç kimseye söylemeyin sırada.
Bu ev benim. Kıştı. Bende şemsilah var.
Yerden yerden mor taktiksel.
Başka bir silah yok şu an.
Yerden mor taktiksel.
Bende trambolin var, ağlayın.
Yemin et, işaretle lan, işaretle lan.
Yerden mor taktiksel çıktı, trambolin var ağlayın.
İnanmıyorum. İşaretle.
Mavi. Mavi çıktı, mavi mavi. Ama yerden.
Bari bir tane atın ya. Bir tane atın ya. Of.
Yiğit, Yigitron görüyor musun?
Silahım yok. Benim silahım yok.
Bence.
Yigitron görüyor musun işaret, işaretlediğimi?
Ha, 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 ha.
Yemerim. Saldırın ve alın onu. Saldırın ve alın onu.
Yürü git.
<laughs> Which, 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 which one?
Alan o kadar uzak değil. Tramboline basmaya gerek yok yani.
Kim sandığımı çalacak? Alan çok uzak ya.
Benim silahım yok ya.
Oğlum o kadar uzak oldu. Silahım yok.
Oğlum benim famasım var.
M dördüm bile yok ya. Tek
iki yüz yirmi, iki yüz yirmi altı, altı yüz seksen dört, yetmiş dört, yetmiş beşi arayıp bedava silah alabilirsin.
aradım, vermediler.
Ee, yeşil gel bak.
Yeşil M dört buldum daha. Pompalım yok benim taktiksel.
Lan oraya ben mavi pompi, pompi falan çıkarttı. Orada kesti panti, orada panti, buldum.
At o zaman lan trek. Ha göz kötü.
<laughs> Eee çok komik.
Ne diyeyim başka? Küfür etmek zorunda kalıyorum.
Metal la. Metal kırma benim.
Biz Yiğit'le en son çiftli çevre...
Veririm oğlum. Bekle. Kır, kırıp veririm.
Biz Yiğit'le en son çiftli çevreyi yok etmiştik. <laughs>
Evet.
Biri bana metal atabilir mi ne olur?
Atayım gelin.
Bana yüz elli, yüz kırk beş metal atacak.
Hayır atma sakın.
Bekle dur.
<laughs> Atma.
yüz kırk beş metal atana mavi taktikal veriyorum.
Kazıklanırsın.
Aynı zamanda yüz tane de taş atacak.
Ya babayı babayı. Giderim. Şuradan yaparım bir tane çat diye. Kır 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 kır.
Ee, size e, şey bir kim milyoner olmak isteyen çakmasını yaptım. Kim yüz seksen dört kim yüz seksen dört e, demir ister? Metal.
Ben.
Ben.
Tamam gelin so- soruyu bilin.
Yapayım mı?
Soruyu bilin. Ee, dur ne desem? Çok basit bir soru e, ama küsuratını söylemeniz lazım.
Söyle.
E, on üç bin beş yüz e, on üç bin beş yüz bir papel kaç lira?
Hesap makinesi yasak. dört yüz elli, ay dört yüz kırk dokuz lira doksan dokuz kuruş.
Tamam dört yüz elli. Ha dört.
dört yüz kırk dokuz lira doksan dokuz kuruş.
Aynen. Ama bu çok kolaydı ki.
Gel buraya it bro.
Ben bilerekten söylemiyorum da laf etme.
Ama boş ver boş ver zaten e, o da sana ver, veremez çünkü.
Vermeyecek ki, vermeyecek. İnatla vermeyecek. Bir pompalım bile yok. Siktir lan.
Dur ben sana ben ben senin için kasıyorum.
Bir pompalı yok adam gibi.
Benim sanki var, benim gri taktik şey, gri tactical demişim. Şeyim var, pump'ım var gri.
Roket atar çıksa da kurtulsam ya. Burada mor taktiksel.
Hayır neyse soru falan yok, soru falan.
Hadi be çıkmadı.
Ya abi.
Eskiden ben adam bayılınca çok, çok
<laughs> Ay, hayır lan atlamadım.
Sus be. Hiç öyle bir soru olmaz. Ee, kim yüz üç?
Son.
Kim kim yüz
İstemiyorum, istemiyorum.
Sen
on bir metal, yüz on bir metal veriyorum gelin.
Yeter. Yeter yeter.
istemiyorum.
Yeter.
Ben metal kullanmıyorum.
Uf, zaten mor taktikal'ı var. Daha ne istiyor ki ya?
Aa tactical aldım.
Mavi pompu, mavi pomp verene mor taktikal veriyorum.
Mavi pop gel vereyim.
Ya hayır ya. Tabii ki vermez ki.
Hayır ama Yiğit, Yiğit, ama Yiğit'in vermesi lazım.
At hadi.
Yiğit'in vermesi lazım.
At hadi.
Yiğit vermesi. Ama Yiğit ver.
Ya oğlum bana ver. Ben bana ver ya.
<laughs> O zaman şu soruyu cevapla.
Ne?
Bu soruyu cevaplayana,
Benim doğum günüm ne zaman?
e, bu soruyu cevaplayana e, bütün lootumu atıyorum.
İstemiyorum.
Ekim, Ekim.
Soru soruyorum.
İstemiyorum.
Benim doğum tarihimde ben hangi ayın,
Ekim mi?
Ah, siktir bilmiyorum ki. Ben bile bilmiyorum.
e, hangi günün, hangi ayın, hangi gününün, hangi saatinin neresinde doğmuşumdur?
Ben bile bilmiyorum. Ben bile bilmiyorum. Emin ama <laughs> tövbe tövbe.
<laughs> Soruyu verene lootumu atıyorum.
Onu sorma ya. Siktir git. Siktir git.
Çiğdem teyzeyi ararım valla.
Oğlum ya vereceksin, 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 vermi
Oğlum soruyu bilmem lazım.
vereceksin mi vermeyeceksin mi?
Soruyu bilersen vereceğim.
Ee, Ek, Ekim'in yirmi dokuz dördü.
Lan saati söyle. Hangi saat?
Oha doğru mu bildim?
Hayır lan. Yiğit biliyor ki.
On buçuk.
Ben biliyorum, o yüzden söylemeyeceğim.
Ama hangi saat olduğunu bilmiyor. Hangi gün falan olduğunu biliyor.
On,
Hangi gün biliyorum ama söylemeyeceğim hiçbirine. Çünkü mavi
Hangi ay
on
pomp yapacağım.
biliyor.
buçuk.
Hangi ay biliyor. On buçuk dedi. On buçuktan dört saati çıkar.
Kanka gel gel gel. Mavi pompalı vereyim gel.
Ama benim ilk önce sorunun cevabını söylemem lazım.
Ya, ya bana ne ya? Ben boş yaptım mavi pompayı ya. Siktirin gibi.
Gel gel. Ama ilk önce Yiğit bak sorunun cevabını sen biliyorsun. Sadece saati bilmiyorsun. Saatle ilgili de ipucunu verdim. On buçuktan dört saati çıkaracaksınız.
Çok kolay lan. O yüzden söylemeyeceğim tekrardan. Ama ben
Alana gitmenin kolay yolu var.
Trambolin.
Hayır. Ne olduğunu göstereceğim size.
S M G'm bile yok, laf ediyorsunuz ya.
Abi M S M'cim var, atabilirim.
İstemiyorum. Buldum.
Beyler koşun alana gidin.
Trambolin basın artık.
Hayır gerek yok.
Atıyorum atıyorum, gelin gelin atın, al bunu alın.
Atma atma atma.
Hop alırsın Yiğit Pro.
Yiğit Pro mu? Ver artık.
Sen pro değilsin de.
Ver artık.
Senden iyi oynuyor ama.
Biliyorum biliyorum. Öylesine dedim. Ben, oğlum zaten benden herkes iyi oynuyor.
Artık ben mavi pompla oynayacağım. Bir daha taktiksel oynamıyorum ben. Ben bir daha sizin yüzünüzden mavi taktiksel oynamayacağım. Mor da oynamayacağım. Gri de oynamayacağım. Hiçbir şey oynamayacağım.
Ama sana oynayacağım.
O efsane de oynamayacağım ya ben. Ya bari bir pomp ver ya. Bir pomp ver ya adam gibi. Mavi balık çıktı. O da iyidir. Nam nam nam.
Ee, kimin kimin elli taşı var? Kimin elli taşı var? Taş.
Vermeyeceğim ki.
Benim iki yüz doksan sekiz taşım falan yok. Evet gerçekten yok çünkü sadece sekiz taşım var.
Hepsini mor tactical yapmayı için harcadığı için arkadaş.
Oha adamlar buraya bir loot bırakmış var ya çok güzel.
Oğlum benim gri taktikalım var. Yeşil yapacağım.
Ha, ona vermek günahtır.
Geliyorum gel.
<gasps>
Aa, istediğin oldu mu? Mavi mavi pump.
Ben bıraktım ki mavi pump. Ver, ver.
Ha.
Ver ona.
Neyi?
Adam! Benim, benimkiler adam gördü, sıkıyorlar. Benim yemlerim adamları gördü, sıkıyorlar.
Gördüm, ben de gördüm. Çatıda.
Gel sana mavi pump atabilirim istiyorsan.
yirmi, yirmi yedi, yirmi yedi. Bir tane daha yirmi yedi.
yirmi. yirmi daha yedi bir
Arkalayayım mı?
kırk yedi, kırk yedi,
tane daha.
Arkalayayım mı?
kırk yedi, kırk
Arkalayayım.
yirmi yedi nak.
yedi. kırk yedimişti ya.
O loot benim,
Neyse.
Üstünü tarayacağım.
salmayın. O loot benim, ne olur ya.
Üstünü tarayın, üstünü.
Ne olur o loot benim.
Tamam üstünü tara o zaman. O zaman üstünü tara.
Ben bombaları boşuna harcıyorum.
Tamam senin lootunu.
Çekilin. Ben bu, e, evi kıracağım. Yok edeceğim evi.
Hayır hayır hayır. Nerede adam?
Oğlum adamın üstünü tarayın. Adamın üstünü tarayın.
Adam nerede?
Nerede adam? Kaçmış.
Nasıl koyacağım ben böyle? Ha, buldum.
Tara üstünü ilk önce.
Uzaklaşın uzaklaşın uzaklaşın.
Dur sana, bana sadece pomp mermisi verir misin?
Loot benim.
dokuz mermim var.
Tamam çıkın, uzaklaşın. Uzaklaş.